Katil palyaço terimi ilk olarak Stephen King'in O romanında ortaya çıktı. Ardından birçok şakacı katil palyaçolar gibi giyinip videolar çekerek insanları şaka amaçlı korkutmaya başladı. Ancak şaka amaçlı yapılan gösteriler ölüm tehditleri, darp ve özel mülkiyete izinsiz girme gibi birçok suça dönüştü ve şaka amacından saptı. İlk ihbarlar Eylül 2016'da Güney Carolina'dan geldi. Polise birçok palyaçonun okul kampüslerinde, ormanlık alanlarda ve evlerinin önünde insanları korkuttukları, tehdit ettikleri ve çocukları ormanlık alanlara çekmeye çalıştıkları ihbar edildi. Ekim 2016'da birçok palyaço Twitter hesapları üzerinden Cadılar Bayramı'nda sokaklara çıkacaklarını ve arınma gecesi yapacaklarını bildirdiler. Tehditler üzerine çoğu bölgede etkinlikler iptal edildi ve sokaklar boş kaldı. Arabayla gezen bir ailede arınma gecesi maskeleri takan 20 kişilik bir grup saldırdı. Birçok eyaletteki okullara sosyal medya üzerinden gelen tehdit mesajları nedeniyle birçok okul birkaç gün tatil edildi. Öyle ki Ekim 2016'da McDonald's yaşanan olaylar nedeniyle Ronald McDonald'ın daha düşük bir profil tutmasına bile karar verdi.